Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde de yine bir rika okuyacağız. Belgemiz Osmanlı arşivine ait bir belge. Ee, arşiv numaralarını görüyorsunuz. B E O kırk altı on altı ve bu şekilde gidiyor. Klasik, e, klasör, dosya, gömlek ve evrak numarası. Hemen derse başlarsak Osmanlı Orduyu Hümayunu Başkumandanlığı Vekaleti Şube Numero. Bu kısımları hızlı geçiyorum arkadaşlar. Çünkü her dersimizde değindiğimiz için ve aynı e, yazı olduğu için biz artık bunu öğrendik. Elbistan'da bu miktara karip, Çardak'ta arkadaşlar bugün Çardak denilen köy genelde Çerkez vatandaşlarımızın yaşadığı köy. Bugün için söylüyorum. Göksu'na bağlı bir köy. Elbistan'da bu miktarda karip, Çardak'ta iki yüz ve kurayı mücavereden yani komşu köylerden miktarı miktarı bakın şurası gayrı arkadaşlar. Şu gaynın noktası noktası bakın gaynın. Gaynı aldım. Şu da y'nin noktası. Gay bir de R var gördüğünüz. Gayrı. Ne demek gayrı? Başka demek. Gayrı malum. Bakın şurası da malum. Gayrı malum yani bilinmeyen, malum olmayan anlamında. E, gayrı miktarı gayrı malum mücahit gelmiştir. Nereden gelmiş? Çardak'tan arkadaşlar. Çardak'tan gelmiş. Ve miktarı da belli değil. Bunların hepsinin orada alet devam, alet devam kalır kalmadığı da malum değildir. Kalıp, kalıp kalmadığı arkadaşlar. Kalıp kalmadığı da bilinmiyor. Ma haze bu babda yaptırılacak tahkikat tahkikat pe <coughs> peyderpey yani parça parça arz olunacaktır. Demek ki parça parça bu konuyla ilgili yapılacak tahkikat arz olacaktır. üç. Son günlerde Maraş dahilindeki Fransızların kuralardaki Amerikalıların bil müraca müracaat ederek anlaşmak istedikleri ve fakat diğer taraftan tayyare ile, tayyare uçak, işaret talimat, yani bilgilendirici kağıtlar atılıyor. Atılmasına ve cephane ve mühimmat kafileleri gönderilmesine nazaran fırsat bulurlarsa fırsat bulurlarsa Müslümanları tamamen ezmek istedikleri ve zaman kazanmaya çalışacakları tahmin olunmaktadır. dört. Cevaben Harbiye nezaretine ve beray malumat mücavir kol ordulara arz edilmiştir. Bakın numero dört yüz on beş fi işte yedi Şubat üç yüz otuz altı üçüncü Kolordu Kumandanı Salahaddin. Burada da suretini görüyoruz arkadaşlar. Suretini görüyoruz. Bakalım. Burada da bir yazı var ve bu yazıda suret ne demek? Yani aslı değil, fotokopisi diyelim bugünkü anlamda. Suret. Hemen suretine bakalım. Sivas'tan Harbiye Nezaretine mevrut, bakın şurası mevrut şifredir. Bu şifre yedi iki otuz altı raporudur. bir. Maraş. Hemen yukarıya bir çekelim bunu. Evet arkadaşlar, Maraş mutasarrıflığının yedi iki otuz altıda Fransız kıtaatı memleketin her tarafını hükümet, ahsı asker ve idare-i hususiye dairelerini pek şiddetli surette bombardıman edince Hanlar hak-ı helaka serildi. Memleketin nukat-ı muhtefel, muhtelef, muhtelefesinde, muhtelifesinde yangınlar husule geldi. İslamlar bu felaketlere asla ehemmiyet vermeyerek müdafada, müdafada, müdafada sebat etti. Vaziyet tebeddül etmedi, değişmedi. Bugün Alaturka sekiz raddelerinde Fransızlara Islahiye cihetinden gelen beş yüz kadar, artık şın harfinin sonlarda gelip de noktalı olsa bile kanca takıldığını söylemeye gerek yok. Sonlarda şın harfi bu şekilde arkadaşlar. Evet, beş yüz kadar imdat kıtaatı iki sahra topu ile şehre bir buçuk saat mesafeye kadar sokulmuş, bombardımanla şehre girmeye tesaddi etmiş ise de ahali tarafından bittevkif müsaademe dedik ve arkadaşlar bu şekilde belgemiz bitti. Daha doğrusu bitmedi. Bu belgenin devamını bir sonraki derste inşallah göreceğiz. Bir sonraki derste bu belgenin devamını okuyacağız. Ben de evet, benim romanım olan Aşk Irk Tanımaz romanını bu şekilde tanıtıp dersimi noktalıyorum. Şimdilik Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.